Herkese Metro'nun yeni bölümünden tekrar selamlar arkadaşlar. Evet, devam diyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Han led me into Cursed Station.
Ne biçim bir cümle oldu lan.
The name was no accident.
<laughs> Abi en son Han abiyle lanetli istasyona gelmiştik.
These people were locked in an endless war for survival.
Oranın sakinleri hayatta kalmak için sonsuz... Evet, orası basılmıştı abi bu istasyon. Ve bir hava kilidi diye bir şey vardı. Bunu bizden açmamızı istiyordu. Yani onu kitlememizi ya da çökertmemizi istiyordu abi. Ve şey, düşmanları bize çekebilirsin falan diye bir şey söylemişti. Şimdi abi benim silahlarda ne var? Bu vardı. Güzel, 30 tane varmış bunda. Şunu bir seçsek 60 tane de bunda varmış. Karşıda bir şey gördüm. Bir şey koştu. Evet, herhalde biz gideceğiz. Yani kimse kılını kıpırdatmadığına göre. Dur abi, ben şununla bir başlayayım da dur. Ne oluyor lan? Ben de zannettim burası güvenli ha. Bunlar baya baya buraya dalıyorlar. Güzel. Mermim bitti. Mermim bitti. Oğlum ne çabuk bitiyor. Tamam mı? Gideceğiz mi? Ne tarafa gideceğiz? Tamam mı dayılar? Bizim şey nerede lan? Na abi. Şey Han abi. <laughs> Na abi. Na abi mi? Han abi mi? Nereye gitti oğlum o? Ben nereye gideceğim? Bu nereye gidiyor? Vurdum. Allah belanı vermesin. Oğlum. Bize doğru çek dediği bu mu lan yoksa burada mı size doğru çekeceğim? Ha, dur bakayım. Diyordu ya bize doğru çek falan diye. Şöyle bir koşayım. Sonra tekrar geriye yardırayım mı? Burada biri mi ölmüş? Yok. Heh, gel gel gel. Sil lan suratını. Tamam. Ne oldu lan? Niye ateş edemedim ben? Abi siz halledin de. Ben gideceğim yani görev yapmaya. Siz halletseniz, vursanız. Vay arkadaş. İlla bana pompalıyı aldıracak. Dur şimdi bir dakika.
What's up?
Bir şey olmadı da ben ne yapacağımı anlamadım kardeş. Ben gidecek miyim? Nereye gideceğim? Hop. Allah belanı. Oğlum ben anlamadım lan. Gitmeyeceğiz mi hacı biz?
Ya nice diyorum da. Ben karşıya mı gideceğim abi? Dur bakayım. Lan notları da okuyamıyoruz. Dur. Bir dakika. Abi bunlar bitiyor mu? Allah. Oğlum ben anlayamadım bu mevzuyu. Dur.
Strange.
Hacı mermi bitti mermi. Hey. Abi ben buraya yardır... Ha bunun sağ tıkı yok. Sağ tıkı da ateş ediyor pardon. Oğlum ben yardıracağım buradan ha. Ben anlamadım bir şey. Gel gel. Heh. Yavrum benim. Aa! Bir de ölüyordunuz lan. Abi doğru yere mi gidiyoruz? Ay pardon. Sil lan suratını. Oğlum harbiden metro lan burası. Kaç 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 kaç. Oğlum bir yerinizde durun lan. Vay arkadaş ya. Ulan şunun bitmesi kötü oldu. Dayı siz bitmeyeceğiniz mi? Abi. Allah Allah. Çok. Abi bunlar bitmiyor ya. Bir gel bakayım.
Abi yürü yürü yürü. Üstüne çek dedi herhalde. Bundan bahsediyor herhalde, anlamadım. Baksana abi buradan hala akıyor. E buna mermi yetmez ki abi. Buradan mı gideceğiz lan yoksa? Yo. Abi siz nereye ateş ediyorsunuz Allah aşkına? 4 kişi. Abi ben mevzuyu anlamadım. Bir dakika şimdi. Bunda 10 tane kaldı. Bunda bir şey kalmadı. Abi biz nereden gideceğiz? Ne yapacağız? Şu tab niye açılmıyor? Notları okuyacaktım. Hala gelmeye devam ediyorlar abicim. Herhalde böyle mi gideceğim? Yo. Şu silahı merak edip duruyordum ya. Ha dur bari lan şuna bir. Hazır mermisi fazlayken. Ben şuradan gideyim mi lan? Dur bakayım onlar ateş ederken şuradan tüymeye deneyeceğim. Mermi var mı şuralarda? Var tabi, olmaz mı? Koş koş koş. Koş. Oğlum ne çok insan, yaratık, her şey burada ölmüş. Aa burası sonu lan. Bu ne? Aha! Bir yeri patlatacağız lan. Gel gel. Bunu da bir tadına bakalım. Kaç kaç kaç. Dur şimdi benzini bulduk. Bir gidelim bakalım abi. Bir gidelim bakalım. Bundan mı bahsediyor? Şöyle lootlara da bakalım. Vurun lan. Şimdi benzini bulduk. Hah, bir şey mi diyeceğim? Şimdi bu benzini nereye dökeceğiz? Ne yapacağız abi? Birisi ağlıyor lan, bebek ağlıyor. Bu da zor silahmış ha. Ay ananın gözü. 4 kişi vuramıyorlar ya. Dur ben gene mecbur buna geçeceğim. Abi ben bu bölümden bir bok anlamadım ha. Şimdi benzini aldık. Nereye gidiyoruz şimdi? Ben yardırayım abi o zaman. Bunların biteceği yok. Ben böyle yardırayım baba. Baksana abi bunlar bitmiyor yani.
Aha. Oğlum söylesene lan, 6 saattir burada anamız ağladı. Ne oldu, çıktık mı? Lan. Bir dakika lan. Ne oluyor lan? Abi giriyoruz mu çıkıyoruz mu, ne yapıyoruz bak? <laughs> Ne oluyor abi? Vallahi anlamadım ne olduğunu. Bu benzini bulduğumuz yer, tamam. Buradan geçiliyor mu? Yo. Geçilmiyor kardeş buradan. O zaman burası değil. Mantıklı. Abi burada ne oluyor? Yok. Allah Allah, bizi geri püskürtüyor sanki. Allah belanızı vermesin. Kaç kaç kaç. Geliyorlar mı lan? Ay yo, gelen de yok. Koş abi koş. Koş koş koş. Abi burada yapacak bir şey. Lan. Ben miyim o? Aha benim lan. Aha. Ne yapıyorsun dayı? Hayda. Kaç kaç kaç. Kaç patlasınlar kaç. Oğlum oyundaki bütün yaratıkları tek seferde üstüme mi verdiniz lan? Ah kim vurdu lan beni? Hayda. Dur dayı dur. Tamam, en azından artık ne yapacağımızı biliyoruz. Şu notu bir okuyabilseydim çok güzel olacaktı. Bir türlü okuyamadım abi. Ben gene şuradan yardıracağım. Şu aşağıdan yardıracağım abi. Şuradan sandığı alalım. Gel gel ha gel. Ok var gel. Ne, sandık nerede lan? Şey sandık diyor. Bidon nerede oğlum? Oğlum bidon. Şu silah. Geç şu pompalıya ya. Bok gibi lan bu silah. Bu kaç? Oğlum bu kaç tane atıyor lan? Dur. Oğlum bidon burada değil miydi? Bidonu aldık mı? Oradan mı devam edeceğiz? Dur bakayım. Bidon elimde mi? Yoksa şuradan... Bir dakika şu herifi de lootlayayım da. Lan nereye gitti? Buraya girince niye benim gözler bulanıyor lan?
Dur bir dakika şimdi. Bidonu buraya gir çık yapınca mı geri geliyor? Dur anlamadım. Bak buradan aldığıma yemin edebilirim diyeceğim ya neredeyse. Allah Allah, o zaman bidon bende dayı. Bir dakika. Şimdi anlarız. Ulan şunda da hiç mermi yok be. Yardır. O öldü mü lan? Ha ölmüş, tamam. Ha bidon bizdeymiş oğlum. Tamam ya. Yak şimdi. Güzel. Patlıcan mı? Patlıcan mı? Domates mi patlıcan mı? Hah kayıt etti. Hadi. Oo. Güm. Allah belanızı vermesin. Ananın gözü be. Oğlum ne tek atıyorsun lan? Kimse vurmadı ki bana. Ha buradan devam ediyorsun. Ha iyi bari, kayıt noktasıydı, tamam. Kaç kaç kaç. Hadi şimdi gelin. Hadi şimdi gel. Bak arkamdan numara yapmayın. Gel ha gel. Bok var gel. Ha. Ulan bombadan ölüyormuşuz biz. Anam tek atmamış lan bize. <laughs> Dur dur. Kaç oğlum kaç. Bu var ya tünel boyunca gelecek. Kardeş dur bir yere girelim lan. Lan. Kaç. Çıkamadım. Çık. Aha kaçtım. Vallahi kaçtım. Oh oğlum ne biçim bir bölümdü lan. Bitti mi lan? Açtık mı orayı? Orada herkes hakkı rahmetine kavuşmuştur herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Abi orada sağ kalmam mümkün değil. Bak burası kapandı. Nereye gidiyoruz lan? Baba ne oldu şimdi? Bir şey diyor amca. Geri mi dön diyor acaba bize? Buradan geçilmiyor. O zaman döneyim abi. Döneyim abilere haber vereyim.
Ben dönüyorum abi. Koş koş koş. Kaydetti. Dur bakalım. Geliyorum. Lan abi. Koş lan. Geldim. Patlattım dayılar. E ne oldu? Bitmedi mi oğlum? Benim mermim bitti lan. Hacı benim mermim bitti. Abi daha ne yapacağız? Şöyle mi gideyim? Ay ananın. Bir dakika şimdi orada kayıt verdi bize geri koşarken. Şu anda o köfte or arkamda değil mi? Bir umut koşuyorum. Ve mermi. Ölmedin ya lan. Ulan ölmedin ya be. Bu da bitti. Bu da bitti. Bu da bitti. Allah belanı vermesin. Yaktım abi. <laughs> Yaktım abi son anda. Dur. Oğlum mermi neyin? Hiçbir şey yok. Burada bir şey yok. Şimdi mi buraya gireceğim? Ay ananın nikahı be. Oğlum. Burada bir şey mi var da ben mi görmedim? Abi burada bir şey yok ki. Gene şöyle yakayım makayım bir şeyler mi yapayım? Ne yapayım? Allah Allah. Subhanallah. Buradan çıkış da yok. Yardır bakayım bir de şöyle düz gideyim abi. Bir tek bu tarafa gitmedik. Şurada bir hareketlilik var. Onlar biz miyiz? Normalde ortadan gidiliyor oraya. Bak şurada bir köfte atladı. Onu geçersem acaba şu metroya falan mı? Ay Allah razı olsun dayı be. Bu metro gibi şeye mi gideceğim lan? Oğlum burada da bir şey yok.
Mantıklı bir şeyler düşünmeye çalışıyorum. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Dayı başka ne yapacağız? Her tarafa gittik.
Is it the draft I'm feeling?
Niye alt yazılar çıkmıyor?
Thanks. What's happening?
Thanks diyor lan bu. Oğlum dönsene arkana lan. Arkada yaratık var. Abi orası değil, orası değil. 4 yere de gittim. Buraya da gideyim. Burası da değil. Allah Allah. Vurun lan. Mermimiz yok oğlum. Bunlar full. Abi orayı acaba patlatacağız mı lan? Dur bakayım. Şimdi yanıcı değil de şunla patlatacak mıyız acaba? Burada bomba şeyleri var ama o demir olan yeri patlatacağız mı abi? Gidelim bakalım ya. Allah. Kaç kaç kaç. Oğlum bak bombam var, çok yaklaşmayın. Geliyorlar mı arkamdan? Geliyorlardır tabii, bırakırlar mı? Hop. Ağzına. Hah. Oha oha oha, kaç bombayla öleceksiniz lan? Çüş. Hadi lan oradan. Hah. Şimdi buraya bir tane dinamit attım. Hiçbir halt olmadı. Başka yanandan atayım abi. O da bir halt yapmadı.
Ben burayı anlamadım abi. Buraya geldim, oraya gittim. Şimdi bir ortadakine de gittim. Şuraya geliyorsun, seni geri atıyor falan. Baksana abi. Buradan gidiş yok. Burayı yakayım. Şununla yakayım. Bu da yok. Gene ortadan yardırayım. Bunların hepsi zaten aynı yere çıkıyor abi, fark etmiyor ki. Ha şu vardı bizim. Bir dakika, bir de şuradan deneyeyim. Dur. Kaç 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 kaç. Oğlum yavaşlatıyor lan bunlar. Ani dur bir dakika şimdi, bir dakika. Bir dakika, bir şey geldi aklıma abi. Hani şurada kaydetmişti ya. Şimdi şuradan yardırıp şimdi oraya çıkmayı deneyelim. Neredeydi orası? Ha şuradaydı. Şurayı bir deneyelim bakalım. Mermisizlikle nasıl becereceksek. Anam. Oğlum burası bir yere gitmiyorsa bu köftorlar nereden uçuyor buraya? Buradan iniliyor mu ki? Yok. Abi ben burayı anlamadım. Burayı anlamadım. Şimdi oraya bir daha gideceğim. Bir şeye bakacağım abi. Neredeydi lan orası? Hah. Burada benim görmediğim başka bir yer mi var? Aha. Dur lan, aynı yere mi çıktık? Oğlum aynı yere çıktık. Oha. Oha. Agalar ben anlamadım buradan hiçbir şey. <clears throat> Ben buradan hiçbir şey anlamadım. Ya bir şeyler yazdı ben kaçırdım. Benle gelen de yok.
Anlamadım abi. Ben buraya olmadı bakarım arkadaşlar video dışında ne yapmamız lazım. Hiçbir şekilde yönlendirmiyordu oyun. Tab tuşuna basıyorum, ne yapmam gerektiğine bakacağım.
Fucking scary in here.
M'yi de açmıyor. Anlamadım yani arkadaşlar. Dediğim gibi ben video dışında buraya bir bakarım abi ne yapmam gerektiğine. Bir dahaki bölümde o zaman oradan devam ederiz abi. En azından kapıyı patlatmış olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. O zaman bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.